Herkese merhabalar. Bugün sizlere arkadaşlar Pink Stuff ürünlerini tanıtacağım. Şahane ürünler gerçekten. Banyo temizliğini bugün anlatacağım. Hemen sizlere hangi ürünleri ne için kullandığımı anlatmak istiyorum. Hadi hemen şimdi tuvalet temizliğiyle başlayalım. Evet, öncelikle şöyle tuvaletimizi açıyoruz. Buralarda şu an benim yok. Ben her dakika temizlediğim için temiz olduğunu görüyorsunuz. Fakat sararmalar, kenarlarda sarılıklar olabilir. Onları nasıl hallettiğimi size anlatacağım. Öncelikle şu bitmiş olan e, kokumu, temizlik şeyimi atıyorum. Buna artık gerek kalmadı. Bu çöp oldu. Yenisini takacağız. Şimdi öncelikle Pink Stuff'ın şöyle arkadaşlar e, Toilet Cleaner adlı ürününü ben size göstereceğim. Onu şu şekilde açıyorum ve gerçekten çok güzel bir ürün. Ben sürekli kullanıyorum. Yere döküldü, önemli değil. <laughs> Şimdi şöyle tuvaletimin iç kısmına güzelce döküyorum. Evet, bu şekilde bu ürünü döktükten sonra Pink Stuff'ın krem temizleyicisi var. Krem temizleyicisini de yine şu şekilde açıyorum ve bu sefer üst kısımlarına, bu kenarlara güzelce sıkıyorum. Temizliği gerçekten göreceksiniz arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Şöyle üst kısımlarını hep yapıyorum. Güzelce bezle temizleyeceğiz. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra öncelikle eldivenimi takacağım. Şimdi ben temizlikte de arkadaşlar Domol'un şöyle yüzey temizleyicisini kullanıyorum tuvalette. Bundan şöyle üç beş tane alacağım ve güzelce temizleyeceğiz. Şimdi bu şekilde tuvaletimizi güzel bir şekilde temizlemek için şöyle öncelikle Pink Stuff'ın ürününü tuvaletimin her yerine süreceğim. Ve arkadaşlar normal böyle sarı bir bez kullanıyorum ben. Ee, bezimle bezimi ıslattım ve ıslak bezle şöyle bir sileceğim. Ardından bir havlu kağıtla güzelce durulayacağım. Evet, havlu kağıdımı da çöpe attım. Şimdi iç kısmını nasıl temizlediğimi göstereceğim. Şöyle suyuna batırarak sıktığımız ürünü güzelce dağıtıyorum.
Ve sifona basıyorum. Tuvaletimiz tertemiz, e, hazır arkadaşlar. Bu şekilde Pink Stuff ürünleriyle yapabilirsiniz. Farklı ürünler eğer ki kullanıyorsanız onları da kullanabilirsiniz. Fakat benim markayla hiçbir anlaşmam yok arkadaşlar. E, ama ben kullandığımda çok memnun kaldığımız için sizlere de tavsiye etmek istedim. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl bir tuvalete sahip oldum. Denerseniz bu ürünü yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalıma destek olmak için abone olursanız ve bildirim kısmını açarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.